Sizlere hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Han.
Yanlış anladın. Neyle
Bugün sizlerle birlikte kablosuz projeksiyonu bağlamanıza gerek gerekiyor ama T V şöyle uygulamayı yüklemeniz lazım.
Ayırmayalım sevenleri. Olay ne Yalçın'da? Emirciğim, gözünü seveyim duygusala bağlama yani. Şimdi hiç sırası değil ya. Toparlan kendine gel. Tamam tamam, sıkıntı yok. Önce görev.
Ben denedim, işe yaradı. Şimdi şimdi kablosuz projeksiyona nasıl bağlanılır onu göstereceğim.
İyi akşamlar. Ben de evde çok bunalmıştım.
Bunu açıyorsunuz ama ben ben
Bir oturayım dedim işte.
İyi yapmışsın.
açmayacağım yani.
Ben de Kumru'yla baş başa kalak diye gelmedim aslında.
Çünkü açarsam televizyona bağlanılır.
Ben söyledim zaten Doğan Bey'e. İyi yaptın anne.
Çünkü annem şu an dizi izliyor.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben böyle haber vermeden geldim.
T V yayınlara giriyorsunuz.
Umarım rahatsız etmiyorum.
Yo, yo. Olur mu öyle şey? Geç otur.
Şur şuraya basıyorsunuz reklam çıkarsa.
Aç sen bir bak.
Heh, T V yayında yazıyor. Remote kontrol versiyonu istediğinize basabilirsiniz işte.
Hadi Oğuzhan'ım. Bu sefer ben sana haber veriyorum. Doğan geldi. Sen onun bir çiçeğinden yap getir.
Şuradan, şuradan, şuradan işte.
Tamam, Yıldız kek var. Ondan da getireyim hem.
Kek istemem. Dikkat ediyorum bu aralar.
Ay tabii düğün var.
Hem o hem de Gökhan İbiza'ya davet.
Arkadaşlar bunun için premium'a girmeniz lazım.
Ne?
Bunun için de e,
İbiza'ya mı? <laughs> Niye?
Evet, bekarlığa veda partisi yapalım dedi.
şimdi bunlar premiumsuz.
Ben istemem dedim ama çok ısrar etti.
Evet, premiumsuz.
Anlamadım ben. Burada dansöz falan oynatılıyordu.
Vallahi buradan istediğinizi seçin, seçin tamam mı?
Niye şimdi yurt dışı çıktı birden? <clears throat> Anneciğim, herhalde dizinizi izlemeye başlamıştır.
Şöyle.
Ne dizisi?
Vallahi
Bir kadın kocasını boğuyor ya, o dizi. Git izle anne.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Bay bay, güle güle, iyi akşamlar.
Ha, T V yayınlaya basıyor ya. Evet.
Bir sorun mu var?
Sence?
Arkadaşlar siz, siz böyle bekleyin.
Bence yok.
Hmm. Peki sen bana sordun mu Ibiza'ya giderken?
Tamam mı? Şuradan t dur.
Bunun bir sorun olacağını düşünmemiştim.
Ha. Ben şunu seçtim. İstediğiniz şarkıyı seçin işte.
Sen peki neden yurt dışına gitmek istiyorsun? Yani neden Ibiza?
Benim özel bir isteğim yok.
Hı.
Gökhan öyle.
Şuradan istediğiniz şarkıyı şimdi
Hmm. Kim kimsiniz?
Bizim çocuklar, Uğur, Ekrem, Ufuk.
seçebilirsiniz. Şuraya basın.
Erkek erkeğe yani bir de.
Yok. Buradan bağlantı kesmeye bas basmayın.
Evet. Ha, bunlar da mı olsun?
Doğancığım bak. Bana bir kaşıntı geldi.
Ee, yani istediğiniz yere basabilirsiniz.
Kaşım gözümle atmaya başladı. Deli istersen beni.
Yıldız, sen bana güvenmiyor musun yoksa?
Ha, buradakini yükleyebilirsiniz.
Güveniyorum.
Bak, gitmemi istemiyorsan söyle lütfen.
Bu daha da iyisi.
De ki aşkım ben seni kıskanıyorum. Yanımda olmanı istiyorum de.
Bu daha da iyisine benziyor.
Konuyu konuşalım.
Arkadaşlar burada ekran yansıtma yazıyor.
Neresi bu Ibiza?
Böyle basınca yüklemesini bekleyin.
İspanya'da bir yer, böyle partilerin falan bol olduğu bir yer.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Yaz bakayım, göster bana neresi. Önce sen tedavi ol.
Umarım videomu beğen beğenmişsinizdir.
Aç hadi, karıştırma hadi.
Yani böyle yok, bu YouTube'a bağlanmamış, yok şöyleymiş, yok böyle şeyler gerek yok.
Al, al anne.
Zaten videoyu videolarınıza bağlanabilirsiniz ama sadece videolarınıza ve fotoğraflarınıza,
Bana veda yaz hadi. Zero.
başka şeyler görebilirsiniz. Onlar da işte bir şeyler de neyse.
Anne saçmalama ya. Of, ne saçmalama ya.
Umarım videomu beğenmişsiniz.
Ne? Tamam anneciğim, o zaman şöyle yapalım.
Ee, lütfen like atmayı ve abone unutmayın.
Doğan'ı kaçıralım, bağlayalım. Bak o olabilir. Ay herif hala olabilir diyor ya. Anneciğim eğer Yıldız istemiyorsa istemediğini söyler.
Ve bay bay.